Merhabalar sevgili izleyenler, ben Yavuz.
Ben Mert.
Teknoloji dünyası ile ilgili her türlü konuda sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda teknoloji uzmanı Mert'le birlikte arkamızda görmüş olduğunuz TU8500 serisi televizyonlara yakından bakacağız aslında. Hemen sözü sana vereyim Mert. TU8500 serisi dedim. Bu seride kaç tane ürün var?
Merhaba Yavuz. Bu modelimizde 4 farklı ekran boyutu çeşitimiz mevcuttur. 43, 50, 55 ve 65 olmak üzere.
Bu arkamızda olan model herhalde orada görüyorum 65 inç modeli.
Evet.
Peki biraz da özelliklerinden bahsedelim istiyorsan televizyonumuzun.
TU8500 modelimizde 3840'a 2160, yani bu ne demek oluyor? Ultra HD 4K ekran çözünürlüğüne sahip olup içerisinde dahili HD uydu alıcısı mevcuttur. Ayrıca kablolu kablosuz internete bağlanma özelliğiyle Smart TV özelliği ön plana çıkmaktadır.
Tabii bu Smart TV deyince Samsung kendi işletim sistemi Tizen'i kullanıyor.
Tizen.
Tizen veya Tizen da denebilir buna. Farklı okunuşları var tabii ki. Bu işletim sistemi üzerinde kullanıcılar uygulama mağazası üzerinden kendi uygulamalarını, istedikleri uygulamaları indirerek aynı zamanda kablosuz bağlantı ile dijital platformların keyiflerine varabiliyorlar. 4K olması da sevindirici çünkü artık Türkiye'de dijital platformlar çok fazla 4K içerik de sunuyorlar. Bu televizyon sayesinde de kullanıcılarımız dijital platformlar üzerinden kolaylıkla 4K içeriklere erişebilirler. Neden bunu söylüyorum? Çünkü eskiden 4K, bundan 2 sene 3 sene önce 4K ürünler satıştaydı. Fakat 4K içerikler çok yoktu. Bize soruyorlar 4K televizyon alalım mı, alalım mı diye. Biz de şu cevabı veriyorduk. Yani izleyeceğin içeriğe bağlı, ne kullanıyorsun, hangi platformu kullanıyorsun, o platformda sunulan 4K içerik var mı, bunları söylüyorduk. Şimdi artık ülkemizde ve dünyada birçok <clears throat> alanda 4K içerik var ve 4K içeriğe kolaylıkla erişilebiliyor. 65 inç TU8500 ile devam edelim istiyorsan. Ekran özellikleri arasında beni en heyecanlandıran çoklu ekran özelliği. Biraz bize bundan bahset istersen.
Akıllı cihazlarımızın tümünde ekran yansıtma özelliğiyle örneğin telefon, tablet, bilgisayar gibi aynı ağ üzerinden veyahut da Samsung'un kendi içerisinde kullanılan uygulamasıyla birlikte ekran paylaşımını rahatlıkla yapabiliyor. Yavuz, bunun yanı sıra çoklu ekran özelliğine sahip olan TU8500 modelimizde ekranı ikiye bölüp bir yanda televizyon yayınımızı kullanırken diğer yanda telefon, tablet ya da bilgisayardan aktarmış olduğumuz, kablosuz olarak aktarmış olduğumuz görüntüyü rahatlıkla görebiliyoruz.
Yani bir anlamda bir yerde maç izlerken bir yerde başka bir televizyon programı da izleyebiliriz diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu da çok ilgi çekici bir özellik aslında. Özellikle arkamda görmüş olduğunuz 65 inç genişliğindeki bir ekran üzerinde kolaylıkla ikiye bölme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet.
Belki daha küçük ekranlarda ikiye böldüğünüz zaman biraz performansı düşüyor olabilir.
Daha büyük ekranlarda ihtiyaç duyulduğu görülüyor aslında.
Evet, evet, evet.
Ayrıca televizyonumuzun görüntü kalitesinden daha net bir şekilde bahsedecek olursam eğer Yavuz, HDR özelliği daha çok ön plana çıkmaktadır. HDR neydi tekrardan hatırlayacak olursak, Karanlık detayları kullanıcılarımıza daha net bir şekilde sunup daha canlı, yani detayı daha net bir şekilde görebiliyor HDR özelliğiyle. Bu televizyonumuzda da en belirgin özelliklerden bir tanesi de bu.
Tabii ki bu özelliği özellikle oyun tutkunları çok severek kullanacak diyebiliriz. Çünkü oyunlarda HDR özelliğiyle birlikte çok daha kaliteli ve derin görüntüler sunulabiliyor.
Evet.
Tabii ki televizyon deyince aklımıza giriş çıkışlar geliyor. Birçok cihazı bağlayabiliyorsun. Bu ürüne neler bağlayabiliyorsun? Giriş çıkışlardan biraz bahseder misin bize?
Evet, tabii ki de kullanıcılarımızın tüm bağlantılarını yapabileceği, yani günlük kullanımda tüm bağlantılarını yapabileceği HDMI, USB, optik giriş, optik neydi? Ses aktarımı, kablolu.
Bir anlamda bu ürün üzerine soundbar bağlayabiliyorsun, ses sistemi bağlayabiliyorsun.
Evet.
3 tane HDMI girişi var sanıyorum. 3 adet farklı cihazdan görüntü kaynağını aynı anda bağlayabiliyorsun.
Kablo kirliliğini ortadan kaldırmak için kullanıcılarımıza sunulan Bluetooth özelliğinden de ses aktarımında, yani harici ses sisteminde çok net bir şekilde kullanıcılarımız bundan faydalanabiliyor. Yani Bluetooth özelliğimiz de mevcut.
Yani Bluetooth'la harici hoparlörlere bağlantı yapabildiğin gibi ben en sevdiğim özelliği de söyleyeyim. Kulaklıkla tabii.
Evet.
Çünkü kulaklığa bağladığın zaman ev ortamından da kopup bu büyük ekranda güzel, hani iyi bir kulaklıksa eğer güzel, iyi bir ses deneyimi de alabiliyorsun. Şimdi dönelim kumandamıza. Universal kumandamız. Üzerinde çok az tuş var. Bunun sebebi ne acaba?
Az tuşlarının olması fonksiyonlarının daha az olduğu anlamına gelmiyor. Az tuşla çok işlem yapabiliyoruz. Televizyonumuza bağlantı yapılan ve uzaktan kumandayla yönetilen 4 tane cihaza kadar ki cihazlarımızın hepsini tek kumanda altında toplayabiliyoruz. Buna da evrensel kumanda özelliği diyoruz.
Ben zaten ilk bakışta kumandayı gördüğüm zaman hani biraz şaşırmıştım. Çünkü nümerik pete alışığız ya kumandalarda, eski kumanda türlerinde.
Evet.
Tabii ki bunda yok artık. Artık ekranı kullanıyoruz bunlar için. Ve bunun yanı sıra bir de sesli kontrol sistemi var herhalde bu kumanda üzerinden sanıyorum. Bu sayede de televizyon üzerinde kolaylıkla sessiz çağrıda bulunabiliyorsun ve sesle komut verebiliyorsun.
Evet. Evet. Şöyle tuttuğumuzda Samsung'un sanal asistanını direkt bize yönlendiriyor. Yani Samsung'un sanal asistanı sesimizle kontrol edebiliyoruz diyebilirim.
Yani bir anlamda istediğin dijital platformu açabilirsin, işte videoya bağlanabilirsin, internet üzerinden arama yaptırabilirsin veya birçok uygulamayı açabilirsin.
Evet. Genellikle Yavuz bunda bu özelliği biz arama kısmında daha çok bu şekilde kullanabiliriz.
Daha aktif kullanılıyor öyle söyleyelim ama kullanıcılar alıştıkça bunu aslında çok daha kolay diyebiliriz.
Daha aktif kullanabiliriz. Evet.
Kumanda üzerinden bir şeyler yapmaktansa sesli komut vermek.
Sesli komut.
Bu da TU8500'ün öne çıkan özellikleri arasında yer alıyor. Tabii ki bu tarz ürünlerde en önemli şeylerden bir tanesi de işlem gücü.
Evet.
Samsung kendi işlemcisini kullanıyor biliyorsun. Bu tarz televizyonlarda da kullanılan işlemcinin önemi bir kat daha fazla artıyor. TU8500'de biraz bize bahseder misin? İşlemcide Samsung ne kullanmış, neler yapılabiliyor?
4K kristal işlemciye sahip olan bu modelimizde görüntüyü yüksek kalitede işleyerek kullanıcılarımıza daha yüksek performansa sahip bir görüntü hizmeti sunuyor.
Bu da sevindirici aslında bu tarz ürünlerde bu performansı alabilmek.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Mert verdiğin bilgiler için. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.